Hayırdır komutanım?
Beynimi kemiren sorular var Çelebi.
Gülseren meselesi mi?
Gülseren'in öldüğünü düşünmüyorum artık.
Nasıl olur komutanım? Öldüğünde cesedi gördüm. Ölüm raporunu gördüm.
Yine de pek emin değilim.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Nadia'nın muhbirliği birdenbire kabul edip sonrasında da annesine hatırası olan kolyeyi sizden istemesi bana biraz tuhaf geldi komutanım.
Daha da tuhafı kolyenin bende olduğunu nereden biliyordu? Gülseren'i işkence yapılırken kurtardım. Kolyeyi de o zaman almıştım. Yani Nadia'nın bunu bilmesi imkansız.
Kolyeyi aldığınızı bilen tek kişi Gülseren'di, öyle mi komutanım? O halde kolyenin sizde olduğunu Nadia ancak Gülseren söylemiş olabilir. Yani bu durumda
Ya Gülseren yaşıyorsa?
İmkansız bu.
Değil. Görevim gereği ülkeden ayrılmak zorundaydım. Gülseren ise benimle gelemezdi. İstihbaratımızın bel kemiğiydi.
Ama komutanım, bir yıl sonra evlendiğini öğrenmiştiniz. Bir kızı olduğunu, sonra da apar topar boşandığını.
Bütün bu hikayelerin üzerine bugün yeni bir bilgi daha edindim aslında. Gülseren'in evliliği kağıt üzerinde sahte bir evlilikmiş. Hatta ortada öyle bir adam yokmuş bile. Bunu söylemek bana çok zor geliyor Çelebi ama en kuvvetli ihtimal Sıla babasız görünmesin diye sahte bir evlilik yapmış olmalı kendine. Ya Sıla benim kızımsa?
Nasıl olur bu komutanım?
Gülseren'in vazifelerimizi tehlikeye atmamak için Sıla'nın babası olduğumu söylemediğini düşünüyorum. Yıllarca Gülseren'in kızını koruyamamanın acısını çektim. Eğer gerçekten Sıla benim kızımsa ben bu gerçeğe nasıl katlanırım Çelebi?
Komutanım, gerçeği öğrenebilmek için üstüme ne düşüyorsa yapmaya hazırım.
Ben de seni bunun için çağırdım Çelebi. Senden bir ricam olacak. Bulgaristan'a git. Gülseren'in akrabaları, yakınları, kim varsa konuyu etraflıca bir araştır bakalım.